Aşı önceliği nasıl ki güvenli iş yeri sertifikası olan işletmelere öncelikli olarak uygulanıyorsa, turizme hizmet veren sokaktaki tüm esnaf ve sanatkara da uygulanmalıdır. Güvenli iş yeri sertifikası 30 ve 30'un üzerinde kapasitesi olan konaklama iş yerlerine şu anda verilmektedir. Ama burada eksik olan konu şu: konaklama merkezlerine gelen turist misafirlerimiz sabahtan akşama kadar otellerde konaklamıyorlar. Bu insanlar plaja gidiyorlar. Bu insanlar bir manava gidip alışveriş yapıyorlar. Hediyelik dükkanına gidiyorlar, markete gidiyorlar ve doğal olarak bu işletmelerde çalışan, sokakta faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarlarımızla sürekli temas halindeler. Aslında baktığınızda otelde çalışan personel arkadaşlarımıza göre sokakta hizmet veren esnaf ve sanatkarlarımızla tatil süreci içerisinde turist misafirlerimiz daha fazla temas kuruyorlar. Bunun sonucunda eğer bizler Covid ile ilgili mücadeleyi kazanmak istiyorsak, turizm bölgelerinde Covid'i minimum seviyelere çekmek istiyorsak, sadece güvenli iş yeri sertifikası olan işletmelerde çalışan personellere aşı uygulaması yapmamalıyız. Bu aşı uygulamasını, aşı uygulama önceliğini hizmet veren tüm esnaf ve sanatkarlarımıza yapalım ki Covid ile ilgili mücadelemizde diğer ülkelere göre daha hızlı bir başarıyı elde edelim. Aynı zamanda turizm bölgelerinin ve ülkemizin ekonomisinin canlanmasını eğer istiyorsak, döviz girişlerinin olmasını istiyorsak, turistik bölgelere gelen turist misafirlerimizi sağlık anlamında huzurlu ve rahat hissettirmemiz gerekiyor. Bunun da önceliği aşı uygulamasıdır.